iftarlar diliyorum. on ikinci kitap ve dergi notlarında yine beraberiz. Bugün de sizlere birkaç söz seç kitap ve dergi notlarından İnşallah onları hep beraber görmeye gayret edeceğiz. İlk sözümüzü paylaşabiliriz. Ferit Kam'a ait bir söz. Ruh için yer kaplama ve bölünme yoktur. Ferit Kam diyor ki, ruh için yer kaplama ve bölünme yoktur. Doğru bir söz. Çünkü hepimiz biliriz ve aşinayız ki yer kaplama ve bölünme fiziki bir olaydır ve madde ve cisimlerle alakalı bir şeydir. Maddenin, cismin ve fiziğin özelliklerindendir. Yer kaplama ve bölünme. Ruh, madde ve cismin mukabilinde, karşısında yer aldığından dolayı, madde ve cisme benzemediğinden dolayı, apayrı bir mahiyette olduğundan dolayı ruh elbette ki bölünmeyi kabul etmez ve boşlukta yer kaplamayı kabul etmez. Zira ruh cisim değildir. Cismin özellikleri ruhta mevcut değildir. Tabi cisme baktığımız zaman ne görüyoruz kıymetli dostlar? Hemen aklımıza gelen uzunluk, genişlik ve derinlik. Üç boyut, üç buğut görüyoruz. Tabi Arapçası buğut olarak gelir. Türkçe'ye sadece bir O ve Y harfini koymak suretiyle boyut. Aslında orijinali bu'dun, bu'udun kelimesinde boyut, boyutlar. Biz de zaten boyut diyoruz. Aslında boyut kelimesi bu'udun bozulmuş hali, bu'ud bozulmuş halidir. Evet, cismin hemen akla gelen hususiyetlerinden, özelliklerinden, niteliklerinden üçünü sizinle paylaştık. Nedir o? Uzunluk, genişlik ve derinlik. Peki cisimler sadece uzunluğa, genişliğe ve derinliğe mi sahiptir? Elbette ki hayır. Bunun yanında renkleri vardır, kokuları vardır, tatları vardır, değişik şekilleri vardır. Evet.
değişik hususiyetleri, özellikleri, nitelikleri vardır. Hasılı kelam, boşlukta yer kaplamak ve bölünme özelliği, bölünmek cisimlere ve maddeye özgü bir şeydir. Ferit Kam'ın sözüne tekrar dönecek olursak, ruh için yer kaplama ve bölünme yoktur. Ruh için yer kaplama ve bölünme söz konusu değildir. Zaten biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İslam peygamberi, peygamberliğini ilan ettiği zaman Yahudiler, ehli kitap hemen müşriklere, daha doğrusu e, müşrikler Yahudilere geldiler ve dediler ki siz bizden daha tecrübelisiniz. Sizden çok peygamber çıktı tarihte. Siz Beni İsrail'siniz. İsrail oğullarısınız. Bizim aramızdan birisi çıktı kırk yaşında, ismi Muhammed ve Kureyş kabilesinin ulularından kendisi. Evet, peygamber olduğunu iddia ediyor. Şimdi biz ona tabi olalım mı, iman edelim mi, etmeyelim mi, ne yapalım, peygamber olup olmadığını nasıl anlayabiliriz diye ehli kitabın hahamlarına, din adamlarına başvurdular, müracaat ettiler. Bunun üzerine ehli kitabın hahamları kendilerine müracaat eden müşrik önde gelenlerine dediler ki siz peygamberlik iddia eden arkadaşınıza üç soru sorunuz. Bir, Ashab-ı Kehf'ten sorunuz. Yani mağara ehli, yedi uyurlar diye nam salmış, sayılarını Allah'ın bildiği, sadece Allah'ın bildiği yedi uyurlardan Tarsus'ta olduğu söyleniyor. Başka yerlerde de olduğu rivayet ediliyor ama kuvvetle muhtemel ki Tarsus'taki mağaralarda olduğu rivayet ediliyor. Evet, yedi uyurlardan eğer size dakik, dört dörtlük, detaylı bilgi verebilirse o bir peygamberdir. Çünkü bunu peygamberden başka hiçbir kimse bilemez. Böyle bir olay, böyle bir vakıa tarihin tozlu sayfalarında yer almıştır ve bunu tarihçiler dahi bilemez. Şu halde eğer detaylı bilgi sunabilirse o bir peygamberdir diyorlar. İkincisi, Zülkarneyn aleyhisselamdan ona sorun, yani doğunun ve batının hükümdarı olan iki boynuz sahibi. Çünkü miğferinin üzerinde sağlı sollu iki boynuz var.
Aynı Vikinglerde olduğu gibi o boynuzlardan birisi doğuyu, birisi batıyı, birisi doğunun hükümranlığını, diğeri de batının hükümranlığını temsil ediyordu, sembolize ediyordu. Zülkarneyn aleyhisselamdan sorun. Bu arkadaşınıza, peygamberlik iddia eden arkadaşınıza Zülkarneyn'i sorun. Evet, bu Zülkarneyn aleyhisselama Oğuz Kağan'dır diyenler de var. Çünkü kitabelerdeki ifadelerden yola çıkarak Kur'an'daki Zülkarneyn'den bahseden ayetlerin meali ile o kitabelerdeki ifadeler birbirine benziyor, birbirini tutuyor. Ondan dolayı Zülkarneyn'in Oğuz Kağan olduğunu iddia edenler de var. Öne sürenler de var alimler arasında. Üçüncü olarak da bizim konumuzla ilgili olarak peygamberlik iddia eden arkadaşınıza, peygamberlik iddia eden arkadaşınıza ruhtan sorun. Ruhtan sorun. Eğer ruh hakkında bilgi verebiliyorsa o bir peygamberdir. Yok, eğer ruh hakkında bir bilgi veremiyorsa o bir peygamber değildir diyorlar. Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselama müracaat ediyorlar. Ve Peygamber aleyhisselam da o zamanki Cenab-ı Hak'tan almış olduğu vahiy doğrultusunda diyor ki yarın gelin söyleyeyim diyor. Cenab-ı Hakk'a imanı, güveni o kadar büyük ki, o kadar tam ki yarın diyor siz diyor filan yere gelin diyor, ben diyor size söyleyeyim diyor. Tabii burada inşallah demeyi unutuyor Peygamber Efendimiz, unutturuluyor. Öyle diyelim, inşallah demiyor. Yani kısmetse inşallah, Allah nasip ederse, Allah müsaade ederse demeyi unutuyor. Ve buluşma yerine geldiğinde tabii kendisine Cenab-ı Hak'tan herhangi bir bilgi verilmiyor. Herhangi bir Zülkarneyn hakkında, ruh hakkında ve yedi uyurlar, Ashab-ı Kehf hakkında kendisine herhangi bir bilgi, vahiy gelmiyor. Gelmeyince on, on beş, yirmi gün böyle geçiyor. İki hafta diyelim yaklaşık takriben. Ve böylece müşrikler de zıvanadan çıkıyorlar, şımarıyorlar. Bakın işte peygamber olmadığı ortaya çıktı. Peygamber olsaydı bütün bu suallere cevap verirdi diyorlar kendi aralarında, böyle şımarıyorlar.
Ayetler neden sonra? İki haftadan sonra Kehf suresinin ayetleri iniyor. Hem Zülkarneyn hakkında doyurucu bilgi veriyor, hem yedi uyurlar Ashab-ı Kehf hakkında doyurucu bilgi veriyor detaylı. Fakat sana ruhtan soruyorlar. Ve yes'elûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi. Sana ruhtan soruyorlar ya Muhammed. De ki size ruh hakkında çok az bir bilgi verilmiştir. Ve o, bu parantez içinde Rabbimin bir emridir. Ruh Rabbimin işidir. Rabbimin emridir. Bu konuda size çok az bir bilgi verilmiştir şeklinde mealinde ayet iniyor. Demek ki ruhun maddi bir şey olmadığından ötürü, mekanda, boşlukta yer kaplamadığından dolayı çıplak gözle veya mikroskopla veya teleskopla, teknik alet edevatla, merceklerle vesaire görülemeyeceğinden dolayı boşlukta yer kaplamaz. Ruh boşlukta yer kaplamaz ve bölünmeyi de kabul etmez. Yani mesela kolunu bacağını kaybeden insanları düşünün. Savaşlarda veya sivil hayatta trafik ve iş kazalarında kolunu bacağını kaybeden insanları düşünün. Mesela kolunu kaybediyor. Şimdi kolu kesildi diye, kolu koptu diye onunla beraber ruh da mı kopup gitti? Koluyla beraber ruhu da mı kesildi, oradan inkıtaya uğradı? Hayır. Ruh geri çekildi. Toparlandı, değil mi? Vücudun geri kalan kısmına kaçtı. Ve orada vücudu idare etmeye devam etti. Ruh beden ilişkisi fiziki bir ilişki değildir. Ruh bedenin içine, suyun sürahinin içine gir, girdiği gibi girmez. Veya bardağın içine döküldüğü gibi dökülmez. Öyle bir ilişki değildir. Nasıl bir ilişkidir? Nasıl bir ilişkidir? Şoför araba ilişkisi, makinist tren ilişkisi ya da kaptan gemi ilişkisi gibidir. Çünkü kaptan gemiyi sevk ve idare eder ya da pilot uçak ilişkisi gibidir. Gemiyi sevk ve idare eder ancak kaptanın geminin her tarafına girmesi gerekmez. Kaptanın varlığının ve vücudunun geminin her tarafına nüfuz etmesi, her kamerasına, her odasına, güvertesine, her bölümüne geminin nüfuz etmesi gerekmez kaptanın. Kaptan bir köşede, kaptan köşkünde ne yapar? Gemiyi sevk ve idare eder. Bilgisiyle, becerisiyle, değil mi? Uzmanlığıyla gemiyi sevk ve idare eder. Geminin her tarafına girmesi, geminin her tarafını kaplaması gerekmez. Pilot için de aynı şeyi söyleriz.
E, şoför için de aynı şeyi söyleriz. Şoför ön koltuğa oturuyor, direksiyonun bulunduğu kısma ve arabayı sevk ve idare ediyor. Yani arabanın tamamına yayılmıyor şoför. Takdir edersiniz ki arabanın her yerinde bulunması gerekmiyor. İşte ruh da böyledir. Vücudu sevk ve idare etmesi için vücudun her tarafına girmesi, nüfuz etmesi gerekmiyor. Evet, yöneten ve yönetilen ilişkisi gibidir ruhla beden ilişkisi. Yöneten ve yönetilen ilişkisi gibidir. Evet, bu söz üzerinde yeteri miktar durduğumuzu zannediyorum. Ferit Kam'ın ikinci sözüne geçebiliriz kıymetli dostlar. Kitap ve dergi notları buluşmamızda beraberiz. Hayatın esası hareketten ve mücadeleden ibarettir. Ferit Kam diyor ki hayatın esası hareketten ve mücadeleden ibarettir. Doğrudur. Biz zaten fiziki alemde ve ruhani alemde bulunuyoruz. Hem fiziki hem ruhani alemde bulunuyoruz. Dolayısıyla hayatın esası, özü, temeli diyor Ferit Kam, hareketten. Hareket sözü nereye bakar? Fiziki ve biyolojik aleme bakar. Değil mi? Maddi aleme bakar. Cismani aleme bakar. Evet, insan her ne kadar canlı ise de, ruh tarafından yönetiliyor ise de onun kemikten ve etten, canlılık dışında kemikten ve etten fiziki bir tarafı vardır. Biyolojik bir tarafı vardır. Maddi, cismani bir tarafı vardır. İşte diyor ki hayatın esası hareketten ve mücadeleden ibarettir. Mücadele sözü neye karşılık gelir? Neye denk düşer? Burada ruha karşılık gelir. Çünkü mücadele ruhla yapılır. Mücadele ruh ile gerçekleştirilir. Yani ruhi çalışma, psikolojik çalışma, zihni çalışma söz konusudur burada. Bu mücadele ruhun işidir, aklın işidir, zihnin işidir, kalbin işidir. Kalıpla yapılmaz. Organların ve uzuvların işi değildir. Tabii el, ayak hiçbir işe yaramıyor mu? Elbette yarıyor. Ama el ve ayağın operatörü ruhtur. El ve ayağın operatörü ruhtur. Kaptan köşkünde kaptan oturur, ruh oturur. Dolayısıyla asıl mücadeleyi veren, asıl mücadeleyi gerçekleştiren bizdeki ruhtur. Bizdeki zihindir, bizdeki düşüncedir, bizdeki kalptir. Dolayısıyla bunu böyle bilmek lazım. İşte Ferit Kam burada ne yapıyor? Bu ruhi tarafımız ile cismani tarafımızı birleştiriyor. Ve cismani tarafımızın harekete karşılık geldiğini söyledik. Ruhi tarafımızın da mücadeleye denk düştüğünü söyledik. O zaman sözü tekrarlayalım ve üçüncü söze geçelim.
Hayatın esası hareketten ve mücadeleden ibarettir. Şimdi ne demek oluyor bu? Biraz da orada duralım. Ee, onun üzerinde. Eğer bir yerde hareket yoksa ve fil hareketi bereketün demişlerdir. Harekette bereket vardır demişlerdir. Eğer durağanlık var ise, yani statiko var ise, hareketsizlik var ise, sükun var ise, sükunet var ise orada orada hayat yoktur. Orada hayat durmuş demektir. Çünkü hareketin olduğu yerdedir hayat, canlılık, dalgalanma, değil mi? Aktivasyon. Bütün bunlar hayatın olduğu yerdedir. Eğer hayat varsa hareket vardır, hareket varsa hayat vardır. Bunlar birbirine bağlıdır. Bunlar birbirine bağlıdır. Peki mücadele dediğimiz zaman zaten mücadeleyi de söyledik. Ruha karşılık geliyor. Mücadele ruhla, zihinle, akılla yapılır dedik. Tabii ruh, e, kalp, zihin, akıl, düşünce bu mücadeleyi verirken organlardan da istifade eder. Kaslardan istifade eder. Elimizden, ayağımızdan istifade eder. Hatta elin ayağın tuttuğu kazma kürekten de istifade eder. Alet ve edevattan, teknik, kadim klasik aletlerden ve yeni modern aletlerden istifade ederek ne yapar? Mücadelesini gerçekleştirir. Mücadelesini gerçekleştirir. Evet, buradan üçüncü söze intikal edebiliriz. Üçüncü sözümüz de Ferit Kam e, ağırlıklı konuşmamız, sohbetimiz bugün Ferit Kam'a ait bir söz. Diyor ki Ferit Kam, akıl dürbünü tek başına hakikati tam göremez. Şimdi bu nedir? Rasyonalist bir yaklaşımdır. Akılcı bir yaklaşımdır. Tarihte akılcı mezhep kimlerdi? Mutezililerdi değil mi? Vasıl bin Ata'nın kurmuş olduğu Hasan Basri'nin ders halkasından ayrılıp ayrı bir itikadi mezhep oluşturan, bunun temeline adaleti koyan değil mi? Tevhid ve adaleti koyan bir yeni düşünce akımı kurmuştu Vasıl bin Ata ve bu düşünce akımının merkezinde rasyonalizm, akılcılık yer alıyordu. Biz buna İslam akılcılığı, İslam rasyonalizmi diyebiliriz kıymetli dostlar, değerli dostlar. Evet, diyor ki Ferit Kam, akıl dürbünü, aklı bir dürbüne benzetmiş. Çünkü dürbün kendisinden bakılarak uzakların yakın edildiği bir vasıta, bir alettir. E, akıl da çok uzaklarda olan manaları, anlamları bize yaklaştıran, zihnimize yaklaştıran bir enstrümandır. Akıl dürbünü. Akıl dürbünü tek başına hakikati tam göremez. Evet, hakikati, gerçeği diyor, akıl ile müşahede edemeyiz. O zaman burada Ferit Kam hangi düşüncede, hangi çizgide olduğu anlaşılıyor? Hangi çizgide sizce? Evet, Sühreverdi çizgisinde diyebiliriz. Sühreverdi eşşehit, Sühreverdi el-Maktul, otuz dokuz kırk yaşlarında şehit edilen, e, yani dinden çıktı yaftasıyla, zındıklık yaptı yaftasıyla idam edilen, e, tabi idam da iple, urganla veya zehirle olmuyor, bir odaya kapatılarak kendi talebi üzerine, isteği üzerine anlıyor ki kendisini öldürecekler. O zaman bari diyor beni niyetleneyim, oruç tutayım, bir odaya kapatın, orada aç ve susuz Rabbime kavuşayım diyor ve öyle oluyor. E, dövmeksizin, işkence yapmaksızın e, böyle bir şey oluyor kıymetli dostlar. <clears throat> Evet, telefondan çekim yaptığımız için bir kardeşimiz, değerli kardeşimiz de aramasına denk geldi. O da bir anı hatıra olmuş oldu. Kendisiyle de paylaşırız videomuzu. Evet, bizi anlayacaktır. Yani meşgule atmak zorunda kaldık. Evet. <clears throat> Akıl dürbünü tek başına hakikati tam göremez derken sezgiciliğe Bergson'da olduğu gibi sezgiye e, İslami karşılığı hads demek. İbn Sina'da hads, e, Bergson'da sezgi demektir. Sezgicilik. Evet, yani aklın durduğu yerde Sühreverdi eşşehit, Sühreverdi el-Maktul'e göre de sezgi önemlidir. Tabi sezgi demez doğrudan doğruya ama onun yerine neyi kullanıyor? Şuhut kelimesini kullanır, keşf kelimesini kullanır, müşahede kelimesini kullanır. Zaten e, nurlar hiyerarşisinde yukarıda nurul envar vardır. En üstte nurların nuru ki Kerim kitabımızda Allah'un nuru semavati vel arz buradan beslenir düşünce olarak. Allah göklerin ve yerin nurudur ayetinde olduğu gibi en yukarıya nurul envar dediği, nurların nuru dediği Hazreti Allah'ı koyar. Onun altına nurul akrab dediği, en yakın ruh dediği ruhu koyar. Biz ona Cebrail diyebiliriz misal olarak. İkinci, üçüncü olarak kahir nurları koyar. Müdebbire nurları koyar onun altına. Onun altına misal alemini koyar. Onun da altına cismani alemi koyar. Sühreverdi el-Maktul. Yani yukarıda nur en çoktur, en fazladır. Aşağıya doğru indikçe nurun seviyesi maddeye doğru kayar. Ondan dolayı yukarıdan aşağıya doğru eğer insanlara bir bilgi takdim edilmişse e, farklı bir isim söz konusudur. Aşağıdan yukarıya insanın kesbiyle, çalışmasıyla insana bir bilgi verilmişse durum farklılık arz eder. Aşağıdan yukarıya biz eğer bir bilgiye kavuşmuş isek, Sühreverdi anlayışında biz buna müşahede deriz. Yani müşahede ederek hakikati, bilgiye ulaşmışızdır. Ama yukarıdan aşağıya bilgi ledün tarafından, ledün ilmi gibi bize takdim edilmişse, verilmişse, Hak Teala Hazretleri tarafından keşf ve kerametle verilmişse, perde açılmasıyla çalışmaksızın verilmişse, Sühreverdi buna işrak der. İşrak filozofu, işrakiye filozofu buna işrak der. İşrak neydi kelime olarak? Aydınlatma, ışıtma demektir. Zaten insan bilgiye kavuşunca aydınlanmış olur. Zihni ışımış olur, aydınlanmış olur. Evet, şimdi söze tekrar bir daha dönersek, akıl dürbünü tek başına hakikati tam göremez. Akıl dürbünü. Burada aklın yetersizliğine vurgu yapıyor Ferit Kam. Evet, kendi felsefi düşüncesi açısından da aklıdır, haklıdır. Zaten İslami düşüncede de evet akıl nakil ilişkisinde, nakil dediğimiz zaman kitap sünnet anlaşılır. Edille-i şer'iye diyelim biz. Kitap, sünnet, icma-ı ümmet ve kıyas-ı fukaha anlaşılır. Nakil dediğimiz zaman. Ama akıl dediğimiz zaman bunun karşısında insana Cenab-ı Hak tarafından verilmiş doğruyu eğriden, batılı haktan ayırt edici özellik olan evet akıl anlaşılır. İslamiyet aklı kesinlikle dışlamaz. Hatta ve hatta Peygamber Efendimiz aklı olmayanın dini de yoktur der. Akılla din, akılla nakil at başı gider. Nasıl ki bir faytonun önünde iki tane at koşuludur. İşte bu atlardan birisi din ise bizi o faytonu çeken, diğeri de akıldır kıymetli dostlar. Evet, İbn Rüşd de akıl ve nakli karşılaştırdığı bir sözünde ne demiştir? Akıl ve nakil, evet, hikmet ve din aynı göğüsten emen, aynı annenin göğsünden emen ikiz kardeşler gibidir. İkiz kardeşler gibidir demiştir. Akıl ve nakil böyledir demiştir. Aynı kaynaktan beslenirler. Çünkü aklı veren de Hazreti Allah'tır. Vahyi indiren de, kitabı getiren de, dini getiren de Hazreti Allah'tır. Ondan dolayı kaynağı birdir, orijini birdir.
Evet kıymetli dostlar, bugün üç tane söz sizlere e, kitap ve dergi notlarından nakletmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum hepinize. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı iftarlar, şimdiden hayırlı bayramlar eğer bir daha çekim yapamaz isek. Allah'a emanet olun.